Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Tesla Model Y'yi test sürüşü yapmak için Meydan AVM'ye doğru gidiyoruz. Bundan bir hafta önce kadar Kağıthane Tesla Showroom'unda da yeni Model Y ile bir tanışma videosu çekmiştik. Onu yukarı bırakacağım. İzlemek isteyen arkadaşlar olursa burada yukarıdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Detaylı bir inceleme yaptık. Bugünkü videomuz sadece test sürüşü olacak. Herhangi bir incelemesini yapmayacağız aracın. Test sürüşünde işte özellikle aracın süspansiyon kalitesine bir dikkat etmeye çalışacağız. Herhangi bir dönüş çapında fark var mı? Onlara bakacağız. Ve sessizlik, yalıtım olarak ne seviyeye gelmiş araç, onlara bakacağız. Birkaç test yapan arkadaştan geri bildirim aldım ben. Bazıları süspansiyon sisteminde bayağı değişim olduğunu söylüyor. Bazıları da o değişimi hiç fark edememiş. Yani neredeyse hiç yok diyorlar. Tamam, biraz fark etmiş ama hala sert diyorlar. Yeterince yumuşak olmamış diyorlar. Zaten ben çok uçan halı hissi beklemiyorum. Çünkü zaten bu araçların yol tutabilmesi için süspansiyonlarının biraz sert olmaları gerekiyor. Çünkü araç bayağı yüksek bir araç. Rüzgara karşı savunabilmesi için kendini bu şekilde biraz sert olması gerekiyor aracın süspansiyonlarının. O yüzden bir testlerde özellikle buna dikkat edeceğim arkadaşlar. Geri kalan noktaları da detaylı olarak inceleyeceğiz bakalım. Orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yeni Model Y ile birlikte yola çıktık. Şimdi test sürüşümüzü yapıyoruz. Elim otomatik olarak direksiyon kolonuna gidiyor. Evet, hadi bakalım. Öndeki kamerayı görüyoruz arkadaşlar. Direkt açıldı öndeki kameramızda. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi yeni Model Y ile birlikte sürüşümüze, testimize başladık. Şimdi buradan ilk başta söylemek istediğim şu sinyal kolunun hissiyatı değişmiş. Tuşa daha sert basıyorsunuz. Arabada genel bir sessizlik olduğu doğru. Eskisinden sanki bir tık daha sessiz değil mi Levent?
Şimdi sağ tarafa dönerek Gümüşsuyu Caddesi doğrultusunda gidin.
Ne hissettirdi?
Ben de biraz daha sessiz olduğunu düşünüyorum.
Bir tık böyle bir sessizlik var. Bir de süspansiyonlar yine sert. Geçişler yine sert olarak yapılıyor ama sönümlemesinde sanki biraz daha bir iyileştirme var gibi. Yani takır tukur geçmiyor. Eskisi biraz daha takır tukur, biraz daha gergindi. Şimdi bir fark var, evet. Sert mi? Yine sert.
Yol rampasına gidin.
Bak şimdi geçtiğimizde yine takır tukur etti. Ama ufak sönümleme isteyen noktalarda iyileştirme var gibi geldi bana.
Aracın direksiyonu tutuşu biraz daha güzel olmuş. Yani sanki bir tık daha kalın gibi geldi bana direksiyon. Bir de biraz daha sertleşmiş mesela. Bizim direksiyonlar biraz daha yumuşaktı. Bu biraz daha ele sert geliyor. Sessizlik anlamında evet bir şeyler var. Ama çok çok abartı bir sessizlik mi bu? Değil. Yani eskisiyle çok öyle bir arada bir fark yok. Mesela lastik yuvarlanma sesini biraz duyuyorum şu anda. Üstündekiler 20 inç jant var. 19 inçlik jantla çıkamadık. Biraz da yoğunluk var şu an orada. O yüzden ne araç gelirse onunla birlikte çıkıyoruz. 20 inç jant olmasına rağmen konfor olarak, yani sessizlik olarak yine iyi. Ama lastik yuvarlanma sesini alıyor mu? Alıyor. İç kabin sessizliği olarak bir tık daha iyi. Yani ben mevcut SR'ı, yani eski model SR'ı kullanan birisi olarak bir tık daha sessizlikte iyileştirmeler var. Şu sinyal kolu dediğim gibi çok sert olmuş.
300 metre içinde sağ taraftaki çıkıştan aşağıda doğru, parseller yönüne doğru gidin.
Yani direkt tek kademede tek tuş var. Çok fazla kaldıramıyorsunuz. Tık diye bir joystick gibi geçiyor. Evet, darbe sönümlemesi bir tık daha iyi ama çok fazla beklenen öyle uçan halı hissine kapılacaksa, yani uçan halı hissini almak istiyorsanız bu araba o araba değil.
200 metre içinde düz devam. 300 metre içinde çatalda soldan devam edin.
<laughs> Yalnız long range'de performans kadar neredeyse performans var arkadaşlar. Yani çok güzel olmuş araba. Zaten yeni gelen arabayla birlikte de beygirinde artış vardı zaten aracın. Burada bir de dikkatimi çeken nokta aracın long range olmasına rağmen neredeyse performans kadar atak olması, atak hissettirmesi. Şimdi düzlüğe çıkalım, biraz daha böyle bir gaza yüklenelim. Buradan aşağı iniş yok ama bize aşağı iniş gösteriyor. Bir ilerisinden devam edelim. Sen nasıl buldun Levent? Fark içeride kabinde bir sessizlik hissi var mı?
Sessizlik olarak geliştirme var, daha sessiz. Ama süspansiyonda öyle ağam şahım bir fark ben de göremedim.
Direksiyon dönüş çapında direksiyon daha fazla dönüyor. Bu şey hissiyatı veriyor. Böyle sanki araç daha fazla dönüyormuş hissiyatı veriyor. Az önce dönünce fark ettim onu da. Mesela şimdi burada bir dönelim.
Gayet dar orası.
Bakayım şöyle bir tam tur döndüreceğim. Evet. Direksiyon bir tur daha fazla atıyor. Ama aynı dönüyor. Yani eski araçta aynı mesafede dönüyor. Açıda dönüyor. Ama direksiyonu nasıl yaptılarsa bir tur daha fazla dönüyor. O da size sanki araç daha fazla, daha büyük açılarla dönüyormuş hissi veriyor. Mesela buradan şimdi en sağdan bir döneceğiz. Evet, bir tur şurada bir şey farkı daha var. Şurada bir basalım bakalım. Uf. <laughs> Çok iyi ya, çok iyi. Şimdi bu arabayı kullandıktan sonra da tekrardan SR'ı kullanmak bir değişik gelecek bana. Şimdi burada dönüş rotamızı şu cebe girelim, ayarlayalım. Şimdi buradan yola bir katılalım bakalım. Şu arkamızdaki araç da geçsin. Gerçi ışıklar var burada ama yeşil yanıyor. Bir yeşil yansın.
Of.
Çok iyi ya, çok iyi. Kesinlikle performans farkı var. Long Range'in eski kasasına göre bunun arasında gerçekten bayağı fark var. Değil mi? Neredeyse o bizim performans testi yaptığımız araçla aynı gidiyor yani.
Yapıştırıyor.
Ve bundaki tork sanki daha mı artmış? Ne olmuş? Bayağı bir hızlanırken böyle <laughs> insan şey oluyor yani. Değişik hissediyor.
Ki ivmelenmesi standartta da.
İşte ne yazık ki Türkiye'deki vergilerden dolayı bu araçlara ulaşması zor. Bunlar direkt envanterden çıktı. 45 günlük süreci yakalayabilmek için 45 gün teslimat yasal olarak bizde bir zorunluluk olduğu için envanterden satışa sundu Tesla bu araçları. 3 milyon 500 bandında falan girdi. Keşke daha ucuza girseydi. Hani keşke vergilendirmesi de düşük olsaydı da herkes bu araçların keyfini alabilseydi. Çok zevkli gerçekten. Yani bir elektrikli aracın hakkını kesinlikle Tesla veriyor.
Kaç beygir oldu yeni Long Range?
Long range'i tam şey olarak açıklamıyorlar. Yani Tesla'nın da Apple gibi bir huyu var. Apple da hani batarya kapasitelerini açıklamıyor ya. Ama aşağı yukarı bir 500 falan diye bir şey geldi. Bir yerlerde okumuştum ben. 500 civarı gibi bir şey oldu diyorlardı.
Şimdi burada fren yaptığımız zaman şu arkamız boşsa şu hafiften fren yapınca burada ışığını gösteriyor. Aracın stop ışığının yere vurduğunu. Gerçekte de aynı bu şekilde stop ışığı yere vuruyor aracın. <laughs> Çok güzel ya. <laughs>
Adamı zehirliyor.
Ya aynen. Biz zaten bu aracı Levent'le gidip test ettiğimizde bir standartla bindik, bir performansla bindik. Ondan sonra sipariş ettik zaten. Performans apayrı bir dünya. Ama bu da performansı aratmayacak seviyede gerçekten çok güzel bir ivmelenmesi var aracın. Harika. Ve sürüş rahatlığı olarak da baktığımda eski kasaya göre dediğim gibi bir rahatlama var araçta. Ya bu alt takımların tekrardan elden geçirilmesinden dolayı ya da şasedeki 50 küsür parçaydı sanırım. Şasedeki, yanlış hatırlamıyorsam 50 küsür parçanın tek bir parça olarak üretilmesinden dolayı da olabilir. Bu bir geliştirme de olabilir. Gerçekten bir fark var sürüşte. Akarak gidiyorsunuz. Eskisinde de böyleydi. Yine akarak gidiyordunuz ama bir rahatlık seziyorum yani kullanırken. Ekrandaki çözünürlüğün arttığını net olarak söyleyebilirim. Burada bir daha iyi bir monitör var, öyle söyleyeyim. Yani şey gibi, Apple'da, iPhone'daki Retina ekranlar gibi ya da Samsung'daki 4K ekranlar gibi yüksek çözünürlüklü bir ekran var burada. Eskisine kıyasla daha iyi. Yakıt tüketimimiz de mesela şu anda yola çıktık, birazcık gazlama falan yaptık.
24 kW.
Yani şarjdan bu yana 24 kW ortalaması var. Biz yola çıktığımızdan itibaren de 14.6 kW bir tüketimi var. Bence bu kadar zorlamaya yine iyi. Hatta şöyle bir tık hızlanalım şuradan. Ama değişik hızlanıyor ya. Çok güzel <laughs> hızlanıyor gerçekten.
Valla pil mil bırakılmaz bu hızlanmayla.
Ya tabii canım, bizim menzilimiz acayip düşer bu şekilde.
Ama değer mi değer.
Tabii.
Bu da ayrı bir konu.
O dört çekerin hızlanmadaki size yardımını çok iyi anlıyorsunuz. Ayağınızın altındaki o güçten emin olduğunuzda gerçekten bir korkunuz kalmıyor. Yani ani durumlarda, acil durumlarda hemen bir sollama yapabilme şansı buluyorsunuz. Hemen kaçabilme şansı buluyorsunuz. Yani bu sürekli ayağınızın altında güç var diye sürekli hızlı gideceğiniz anlamına gelmiyor. Bu aslında biraz ihtiyaç. Yani bastığınız anda bakın bir de kafa kaldırıyor. Eskisinde bu yoktu. Araç bildiğiniz kafa kaldırıyor yani. <laughs> Acayip bir hızlanma var ya.
Çok keyifli gerçekten. Keşke pahalı gelmeseydi. Keşke %10'a girebilecek araç bu olsaydı da bunu alıp herkes keyifle kullanabilseydi ama ne yazık ki ülkemiz koşullarında bu araçlar çok pahalı kalıyor. 3 milyon 500 seviyesi. Şimdi baktığınız zaman 52-53 bin lirada bunun vergisi var. Yani elektrikten kazandığınız tasarrufu bu sefer diğer taraflara veriyorsunuz.
Bir de şu açıdan bakılırsa bu beygirlerdeki araçlarda en uygunu yine bu kalıyor.
Tabii. Yani bir elektrikli araca hiç başlamadıysanız ilk aracınız elektrikli araçta ilk aracınız Tesla olsun bence. Yani gerçekten elektrikli araç deneyimini sunabilen en iyi arabalardan bir tanesi. Bakın çeşitli firmalarda var. Mercedes'in araçları da çok güzel. Şimdi bir tane yeni CLA geliyor. Onda da çok güzel bir altyapı var. Şanzımanlı bir sistem falan kurmuşlar. 2 vitesli oranlı bir şanzımanı var. Ama bunun hissiyatı gerçekten bambaşka arkadaşlar. Çok keyifli hissettiriyor. Şuradan geçeceğim bilerek. Evet, sert yine. Yani öyle açıkçası ben süspansiyonda büyük beklentilerle gelmiştim. Yani izlediğim videolarda, özellikle yabancı kaynaklarda bize diyorlardı ki çok fark etmiş diyorlardı. Ama çok fark etmemiş. Ufak bir fark var. Yok diyemem. O da aracın genel kullanımındaki bir şase rahatlığından geliyor sanki. Buralara kör nokta ışığı koymuşlar. Bak.
Aa evet.
Kör nokta ışığı koymuşlar. Bakın yanıp yanıp sönüyor. Yandan herhangi bir araç geçtiği zaman, ama oradaki ışığı sanki biraz daha güzel yapabilirlermiş ya. Sonradan takılmış biraz Çin işi <laughs> lambalara benzemiş açıkçası. Küçük bir kırmızı bir lamba yanıyor. Şimdi araç gelecek mesela. Sinyal yaksak da yakmasak da burada gösteriyor bak. Ufak kırmızı bir nokta olarak. Araç kesinlikle akarak gidiyor gerçekten. Yeni şase güzel olmuş, beğendim. Bu yeni aracın tasarımı aerodinamiğe ne kadar fayda edecek onu tam olarak şu anda hani söyleyemiyorum. Ama zorlamamıza rağmen aracın şu anda 15.3 kW'lık bir tüketimi olduğunu söyleyebilirim. Yani uzun yola çıkıldığı zaman, araçlar artık gelip de kullanıcıların gerçek deneyimleri ortaya çıktığı zaman bu aerodinamiğin ne kadar etkili olduğu ortaya çıkacak.
Şu anda baktığımız zaman tüketimin daha çabuk, daha istekli olarak düştüğünü ben fark ediyorum. Çok çabuk düşüyor mesela. Yani eskiden bir tık daha bunu düşürmek için uğraşıyorduk. Yani biraz daha dikkat etmek gerekiyordu ama şu anda normal şartlarda arabayı ben bir içten yanmalı aracı nasıl kullanırsam o şekilde kullanıyorum. Ve tüketim düşüyor. Tabi burada yokuşun etkileri var, şeylerin etkileri var ama genel anlamda araç az yakmaya daha meyilli gibi. Bu aracın gerçekten SR'ın gelmesini bayağı merakla bekliyorum arkadaşlar. Ondaki sürüş acaba nasıl olacak? Şimdi SR'da birkaç parça farklılıklar olacağı söyleniyor. 9 hoparlöre inecekmiş mesela mevcut hoparlörlerinden. Orada subwoofer falan kaldırılacak diyorlar ama inşallah onlara çok fazla kırpmazlar yani. Ses sistemi çok güzeldi çünkü. Ve eğer aynı keyfi, aynı hissiyatı SR'da da alabilirsek gerçekten keyifli olmuş. Dediğim gibi sürüşü rahat, gayet iyi. Normalde aracı durdurup dış çekim yapmadık arkadaşlar. Dediğim gibi videonun üstüne araçta ilk tanışma videosunu koyacağız linkini. Oradan izleyebilirsiniz. Çünkü hem başka insanların hakkına girmemek için hem de zaten bu tarz bir inceleme videosu yaptığımız için burası tamamen sürüşle ilgili bir bölüm olacak. Yalnız şu an bir şey daha fark ettim. Alttan bir titreşim geliyor. Yani aracı kullanırken lastiklerde mi bir sıkıntı var? Yoksa başka bir sıkıntısı mı var?
Sağ.
Test aracı olduğu için onu bilemiyorum ama biraz hızlandığımız zaman sanki bir tık alttan bir titreşim geliyor. Hırıltılı bir sürüş gibi bir durumu var. Belki arabadandır yani. Olabilir. Onu da son şeylere doğru fark ettim. Özellikle fren yaparken rejende ani frene girince biraz daha titreşim artıyor. Evet arkadaşlar, sürüşümüzün yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Yeni Model Y'ye de gerçekten çok büyük ilgi vardı. Biz randevuyu zor aldık. Sizin düşünceniz nelerdir? Yeni Model Y hakkında düşünceniz neler? Bunları aşağıda yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Arkadaşlar güzel izlenmeler alıyoruz. Hani iyiyiz çok şükür ama <laughs> lütfen arada da yorum yapın. Ne olur. Yorum yapıp kanalımı beğenip abone olmayı, paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Orada bir tane de ufak bir çan var. Böyle bir zil gibi. Ona bastığınız zaman da ben yeni video yüklediğim zaman size bildirim geliyor. Onu da hani yaparsanız memnun olurum. Bu tarz videoların devamı gelebilmesi için bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoya rağmen sormak istediğiniz başka sorular varsa altta dediğim gibi yorumlarda buluşalım arkadaşlar.
Oğlum çok iyi ya. Aşırı iyi hissettiriyor ya. Ben bayıldım yani. Ha, şuradan da bir daha bir geçelim. Biraz hızlı geçelim hatta. Sert sert yani eskisinden bir tık daha, değil mi?
Arkadan daha çok önü hissediyorsun bu sefer abi.
Evet, arkası sanki bu sefer daha yumuşak olmuş. Ön biraz daha rahatlamış gibi geldi.
Bu arada harbiden öyle. Arka daha yumuşak sanki. Ön hissediliyor.
Evet. Arka daha yumuşak. Eskisinde de arka çok sertti. Arka geçerken takır tukur ediyordu. Mesela o kadar kastık arabayı. 15.1 tüketimi var. Güzel yani. Şu vites işi çok kötü olmuş ya. Vites keşke normal olsaymış. Elim direksiyon kolonuna gidiyor.
Dönüş çapı düzelmiş ama sanki.
Bir tık. Buradan da parka dokunduğumuz zaman otomatik parka aldı arkadaşlar. Görüşmek üzere.